Bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sözünde sadık olduğu gibi, güvenilir olduğu gibi bununla beraber verdiği sözde de dururdu. Çünkü insan verdiği sözde durmazsa bu da bir nevi yalancılıktır. Yaparım diyorsun, yapmıyorsun. Maalesef bizim toplumun içinde bu çokça var. Yaparım diyor, yapmıyor. Söz veriyor, sözünü yerine getirmiyor. Verdikleri sözlerin hiçbirini tutmuyorlar. Oysa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle değildi. Bakın daha önce Vahşi radıyallahu anh ile Muhammed Aleyhisselatü Vesselam arasındaki konuşmayı size aktarmıştım. Peygamberin merhametinin ne kadar geniş olduğunu ve asıl düşmanı olan insanları bile affettiğini, amcasını öldüren Vahşi'yi bile affettiğini, onu kazanmak için mücadele ettiğinden bahsetmiştim. İşte o arada kardeşler Vahşi kaçıyor, sürekli kaçıyor. Kılık kıyafet değiştirerek sürekli yer değiştiriyor. Ve bir gün yine kaçarken Medine'den bir heyet Taif'e geliyor. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona eman veriyor. Yani gelsin diyor. Tabii Vahşi tedirgin oluyor. Ya ben gidersem orada beni öldürürse diyerek oradan Taifler diyor ki, bakın Taifler de daha yeni iman etmişler. Aralarında iman etmeyenler de var. Diyor ki korkma, Muhammed elçileri öldürmezler. Yani korkma, sana eman verdiyse Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Ve Vahşi radıyallahu anh gidiyor Medine'ye, Peygamber aleyhissalatü vesselam ona yaşam hakkı veriyor ve affediyor. İşte söz verdiği zaman sözünde dururdu. Yine Safvan bin Umeyye vardı. O da o zamanın tağutlarından biriydi. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam onu öldürmesin diye Cidde'ye kaçıyor. Oradan da Yemen'e kaçacak. Amcasının oğlu Umeyr bin Vehb ondan önce iman etmiş. Gidip onu buluyor ve durumu anlatıyor. Tabi Safvan diyor ki vallahi Muhammed beni öldürür diyor. O kadar kötülük yaptım diyor yani. Mücadele ettim. Ömrüm bununla geçti diyor. O da diyor ki sen diyor Muhammed'i tanımıyorsun. O seni bağışladı, affetti. O zaman diyor bana bir işaret ver diyor. O da peygamberin sarığını çıkartıp veriyor. Bak diyor bunu ben işaret olarak getirdim. Böyle söyleyeceğini biliyordum. Ve Safvan ikna oluyor. Medine'ye geliyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam ona dokunmuyor. Oysa bugünkü bazı insanlar neler yaparlar kardeşler? Sahtekarlık yaparlar, yalan söylerler. O geldikten sonra onu hapsederler, öldürürler ve buna da bir kılıf bulurlar. Bakın başka bir rivayetten bahsediyorum. Ebu Rafi Kureyş tarafından Medine'ye elçi olarak gönderiliyor. Bu kişi Medine'de Müslümanların durumunu görünce, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o halini görünce bayağı etkileniyor ve Müslüman oluyor. Şun elçi olarak gelmiş, Müslümanlar hayatlarıyla onlara örnek oluyor. Bu bizim için bir ibrettir kardeşler. Bundan ders çıkartmamız lazım. Hayatlarıyla insanlara örnek oluyor Müslümanlar ve Ebu Rafi Müslüman oluyor. Ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, vallahi ben Mekke'ye gitmek istemiyorum diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor yok olmaz. Derler ki Muhammed elçileri alıkoyuyor. Sen git ondan sonra gel diyor. Ya işte Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle güvenilir bir peygamberdi. Aynı meseleye yakın bir mesele daha var ki Ebu Cendel'in kıssası var, hepiniz biliyorsunuz. Tam Hudeybiye anlaşması imzalanacak. Ebu Cendel ayağındaki prangalarla, ellerindeki kelepçelerle oraya doğru koşuyor. Ey Müslümanlar beni kurtarın diyor. Müslümanlar onun bu halini görünce üzülüyorlar ve onu kurtarmak istiyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bizler verdiğimiz sözden dönemeyiz ey Ebu Cendel. Git sabret. Allah sana bir çıkış kapısı sağlayacaktır diyor. Yani orada sözleşme imzalanıyor. Bunun üzerine Ebu Cendel yardım istiyor. Müslümanlar yardım etmek istiyor. Zorlarına da gidiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki biz sözlerimizden dönmeyiz diyor. Neyse odur diyor. Kim yapar bunu? Hiç kimse yapmaz kardeşler. Herkes kendini düşünür. Oysa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'a vereceği o hesabı düşünüyor. Çünkü o Müslümanlar ki verdikleri sözlere bağlı kalırlar. Sözleşmelerini, ahitlerini bozmazlar. Bakın yine başka bir kıssa daha anlatayım. Ebu Huzeyfe ile babası Ebu Huseyl. Bunlar Mekke'den Medine'ye doğru geliyorlar. Aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusuna katılacaklar. Bedir Savaşı'ndan hemen önce. Ordular karşı karşıya gelmiş. Ebu Huzeyfe ile Ebu Huseyl gelirken müşrikler tarafından yakalanıyor. Ebu Cehil bunları yakalıyor. Diyor ki hayırdır nereye gidiyorsunuz diyor. Yoksa Muhammed'in ordusuna mı katılacaksınız diyor. Onlar diyor yok. Biz Medine'ye doğru gidiyoruz. Bizim onlarla bir alakamız yok diyor. Tabi bunlar ısrar edince hayır diyor. Biz savaşmayacağız. Söz veriyoruz diyor. Bunun üzerine bunlar peygamberin yanına geliyorlar. Ey Allah'ın Resulü, kendimizi onlardan zor kurtardık.
Savaşmaya hazırız. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yok, olmaz. Bizler verdiğimiz sözlere bağlı kalmamız lazım. Eğer sizler savaşmayacağınıza dair söz vermişseniz bağlı kalın. Bize düşen sadece Allah'tan yardım istemektir. Ve Bedir Savaşı'nı düşünün sayıyla, onların sayılarını düşünün, Müslümanların sayılarını düşünün. Buna rağmen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gidin diyor Medine'ye ve bekleyin diyor. Ondan dolayı bunlar Bedir Savaşı'na katılamıyorlar. İkisi de Uhud'a katılabiliyorlar. Bu da yine üzerinde düşünmemiz gereken bir noktadır. Kardeşler, bizler söz verdiği yerde 3 gün bekleyen bir peygamberin ümmetiyiz. Ama acaba buna layık mıyız? Bakın bu rivayet uzun zamandır hep düşündüğüm, sahihliği belki tartışılır ama mana olarak doğruluğu konusunda kesinlikle bir tartışma, bir şüphe yoktur. Bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletinden önce Abdullah bin Ebul Amsa ile bazı ticari işler görmüştü diyor rivayette. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bazı hesapları düzeltmek için bu adamla bir yerde buluşma hususunda sözleşiyor. Ancak Abdullah bu sözü unutmuş ve 3 gün sonra hatırlayarak geldiğinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hala orada bekler vaziyette onu görmüştür. Sonra onu görünce, ey Abdullah, 3 gündür burada seni bekliyorum demiştir. Bakın burası çok önemli bir noktadır. Üzerinde düşünmemiz gereken bir noktadır. Bizler söz verdiğimiz vakitlerimize bağlı kalıyor muyuz? Söz verdiğimiz zaman sözlerimize bağlı kalıyor muyuz? Bir derse geleceğim dedikten sonra acaba o derste istikamet üzere kalıyor muyuz? Veya kardeşlerimizden birine yardım edeceğimiz zaman, ona söz verdiğimiz zaman o sözlere bağlı kalıyor muyuz? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam orada bekliyor. Bu size biraz abartı gibi gelebilir. Hayır. O dönemde insanlar bir yerde otururlardı, günlerce beklerlerdi. Bizimki gibi yaşam hızlı değildi zaten. Konaklardı ve beklerlerdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 3 gün o adamı beklemiş olması ihtimaldir. Vardır öyle bir şey. Her ne kadar dediğim gibi hadiste zayıflık olsa da mana itibariyle doğrudur bu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kadar ince ayrıntılara dikkat eden bir kimseydi. Ve verdiği sözde durmak için mücadele eden bir kimseydi. Bunların hepsini uzun uzadıya anlatabiliriz kardeşler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğru sözlülüğü tartışılmaz. Onun her hali doğruluktur. Onun her hali Allah tarafından tasdik edilmiştir. O hevasından konuşmaz. Onun her söylediği vahidir. Ayetinde olduğu gibi her hali onun bizim için birer örnektir.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.